Merhaba arkadaşlar, Tamir Takım Teknoloji kanalıma hoş geldiniz. WhatsApp'ın yepyeni özelliğiyle karşı karşıyayız. Bu özellik sayesinde iş ve kişisel hesaplarınız gibi hesaplar arasında geçiş yapmak için artık her seferinde oturum kapatmanıza, iki telefon taşımanıza veya yanlış yerden mesajlaşma konusunda endişelenmenize gerek yok diyor WhatsApp. WhatsApp size artık tek telefonda iki hesap kullanma özelliğini sağlıyor. Tabii ki mesela hani daha bazı telefonlarda işte Xiaomi, Oppo gibi telefonlarda uygulama klonlama özelliğine belki bu şeyi kullanıyorsunuz ama buna da gerek kalmayacak. Artık WhatsApp size yeni hesap ekle özelliği getirdi ve bu şekilde artık bir tek telefonda iki WhatsApp kullanabileceksiniz. Tabii ki bunun içinde şimdilik kısa şartlar var. Belki bu güncellemelerle gelişebilir. Bu kısa, kısa şartlarımız ne? Telefonumuzda iki sim kartımız olması gerekiyor. Veya eSIM özelliğiyle birden fazla telefon numarası kayıtlı olması gerekiyor. Evet, burada nasıl işlem yapıyoruz? Yani nereye gitmemiz lazım? Bu özellik nereye geldi? WhatsApp'ımızı açtığımızda bu bölümdeyken bakın profil sekmesine geliyorsunuz. Profil sekmesinde profil yazan kısım bakın, evet, profil adı yazıyor. Tamir Takım Teknoloji. Hemen yanında ok işareti var. Onu tıklarsanız burada Tamir Takım Teknoloji hesabım gözüküyor ve yeni hesap ekle var. Bakın burada hesap ekle butonuna basarsam yeni hesap ekleme bölümüne gidiyor. Kabul et ve devam et diyebilirim. Başka nasıl gelebilirim buraya? Yine WhatsApp'a giriş yapıyorum. WhatsApp'a giriş yaptıktan sonra şurayı kapatalım. Profil sekmesine geliyorum. Hesaplar bölümüne geliyorum ve buradan hesap ekle dediğimde de yine aynı bölüme getiriyor. Hesap ekle butonuna basıyorum. Kabul et ve devam et. Gördüğünüz gibi benden telefon numarası istiyor. Telefonumdaki ikinci sim kart hangisi ise onun numarasını yazarsam buradan bu WhatsApp'ı kurmuş olacak. Ben de şu an bu ikinci sim kart olmadığı için deneyerek bir sonraki safhada, bir sonraki aşamaya gidemiyorum. Bu videoyu paylaşarak sizlerden uygulayan varsa bunu uygulayarak yorumlar kısmında bahsederseniz çok faydalı olacaktır. Ben de ikinci sim kart bulduğumda deneyeceğim ve sizle tecrübelerimi paylaşacağım arkadaşlar. Tamir Takım Teknoloji'de bu tarz faydalı videoları beğeniyorsanız beğen butonuna basarak desteklemenizi istiyoruz. Ayrıca imkanlarınız ölçüsünde süper teşekkür ederek de kanalımıza destek olabilirsiniz. Yeni ve güzel ve faydalı bilgileri buluşmak dileğiyle saygılar, selamlar.